Sorun çözücüye hoş geldiniz arkadaşlar. otuz altıncı testle devam ediyoruz. Konumuz üslü ifadeler. Bazı üslü ifadelerle eşitleri verilmiş. Biz doksanı şu verilenlere çevirmemiz lazım. doksanı çarpanlarına ayırdığınız zaman iki çarpı üçün karesi çarpı beş, dokuz, kırk beş, doksan A. Bunu böyle dağıtabiliyorduk. iki üzeri A çarpı üç üzeri A'nın karesi yer değiştirebilirler. beş üzeri A. iki üzeri A M, şu M. N'nin karesi çarpı T. M N kare T. B şık. Şimdi A artı bir, A artı bir, A taneymiş. Yani şöyle düşünün. iki üzeri üç, iki üzeri üç. iki tane olduğu zaman ne yapıyoruz biz? iki çarpı iki üzeri üç. O zaman şunu da A çarpı A üzeri A artı bir yazabiliriz. Bölü. Yine aynı mantık. Bunu da B çarpı B üzeri A artı bir yazabiliriz. Bunların üzeri bir. Tabanlar aynıysa A üzeri A artı iki bölü B üzeri A artı iki yazabiliriz. Buradan üstleri aynıysa altları bölebiliyorduk. A bölü B'nin A artı ikinci kuvveti bir bölü altmış dörtmüş. Ya da şunu artık dört üzeri eksi üç yazayım. Şimdi burada şunu vermiş. B A'nın iki katı. Şuraya iki A yazarsam ben. Şunlar sadeleşecek. bir bölü ikinin A artı ikinci kuvveti. Bunu bir bölü iki üzeri altı yazabilir miyim? Ters çevirip karesini üç ile çarptım. O zaman A artı ikinin altı olması lazım. A artı iki altı ise A dört, B de sekiz, toplamları on iki olacak. Hangisi her zaman doğrudur? Şimdi üstleri çarpabiliyoruz. Bu her zaman doğrudur. bir olacak. A kare B kare ise artık bu, yani birisi artı birisi eksi de olabilir karesi olduğu için bunu eliyoruz direkt. Küp, birinin küpü birinin karesi toplamı sıfırsa burada A'nın eksi olması lazım. Çünkü bu her zaman ya sıfır ya da sıfırdan büyük bir şey. Yani A ya sıfır olacak ya da sıfırdan küçük bir ifade olacak. Bu da doğru. Şimdi şurada şuna dikkat edin. Hep bir fazlası. Yani yukarıdaki ifade alttaki ifadenin tam üç katı olur. Bu da üç katı, bu da üç katı, bu da üç katı, bu da üç katı. Yani bunu üç parantezine alırsanız şu alttaki ifade gelecek. Burası üç. üç üzeri bir. üç üzeri n'ye böldük? Altları aynı. Üstlere çıkartıyorduk. Bu da üç üzeri beş. birden n çıktı. beş olduysa n eksi dörttür. Şuraya eksi dört koyarsanız.
T Y T'de sorulmuştu buna benzer bir soru. üçe bölünerek çoğalıyormuş. Şimdi bir saat sonra bölünerek çoğalıyor. bir saatte üç. Yani şu birinci saat, şu ikinci saat bize dördüncü saati soruyor. Dikkat ederseniz bu üç üzeri bir, üç üzeri iki, dördüncü saatte de üç üzeri dört olacak. seksen bir. Hatta cevap da aynı galiba. Aynıydı. seksen bir de orada da. beşi karşıya atalım. altı üzeri bir bölü x beş. Şimdi ne yapıyorduk? Bunları dağıtabiliyorduk. yirmi beş işi de beşin karesi yazayım. beş üzeri iki x. üç üzeri bir bölü x ile x'i çarpınca x'ler sadeleşecek, üç kalacak. Şimdi burada her iki tarafı x ile çarpsam ben. Bunlar gidecek. altı. beş üzeri x altı olacak o zaman. Burada beş üzeri x'in karesi var. Yani altının karesi bölü üç. O da on iki olacak. A üzeri x artı y. Şöyle yazabilir miyim? A üzeri x çarpı a üzeri y seksenmiş. Bu da a üzeri x çarpı a üzeri eksi y beşmiş. A üzeri x artı a. Şimdi ben bunları taraf tarafa toplarsam taraf tarafa toplarsam bir şey elde edemem. Taraf tarafa böle, böleyim taraf tarafa. Şöyle böldüm. Şunlar gidecek. Y'yi eksi y. Tabanları aynı. O zaman a üzeri iki y çıkartırsak bu eksi artı olacak. sekseni beşe böldük. on altı. A üzeri iki y on altı ise a üzeri y'nin karesidir bu. Bu durumda a üzeri y dört olur. dördün karesi on altı. dördü yerine koyarsak şuraya dört koyalım mesela. dört ile neyi çarparsak seksen olur? yirmiyi. A üzeri x de yirmi olacak. İkisinin toplamı yirmi dört. X sıfırdan büyük. Şimdi yine bunu x kare parantezine alırsak şurayı x kare parantezine alırsak şu ifadeyi elde edeceğiz. Alayım. X kare parantezinde x, buradan x üzeri dört, x üzeri yedi, x üzeri on gelecek. Bu otuz altıymış. Şurası dört ise x kare dörde bölersek x kare dokuz. X sıfırdan büyükse x üç olacak. üç, dokuz ve yirmi yedinin üç, dokuz ve yirmi yedinin toplamı otuz dokuz. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. X üzeri eksi n, x üzeri eksi n. Şunlar aynı. X üzeri n, x üzeri n, y üzeri n, y üzeri eksi n. Şimdi ben x üzeri n'e a dersem x üzeri eksi n bir bölü a olacak.
Yani x üzeri n'in bunun eksi birlik kuvveti. Y üzeri n'e b dersem y üzeri n de eksi n de bir bölü b olacak. Şimdi yerine koyarsak iki bölü bir bölü a, iki bölü a bölü bir bölü a artı b artı iki çarpı a bölü a artı bir bölü b. Şurada payda eşitlersek A B artı bir bölü a. Burada A B artı bir bölü b. Bunlar paydaları. Ters çevirip çarparsak, bununla bu ifadeyi ters çevirip çarparsak A'lar gidecek. iki bölü A B artı bir kalacak. Ters çevirip çarparsak iki A B bölü A B artı bir kalacak. iki üstleri iki parantezine alırsak bir artı A B. Paydada da A B artı bir var. Bunlar birbirini götürecek. Sonuç iki çıkacak. Şimdi bunu buraya atalım. X üzeri bir bölü dört eşittir y üzeri bir bölü üç. Şimdi ben şu üslü ifadeleri hangi kuvvetini alırsam normal tam sayıya çevirebilirim. Bu bir bölü dört, bu bir bölü üç. İkisinin ekokları on iki. Yani on ikinci kuvvetlerini alırsam ben bunların ikisinin de on ikinci kuvvetini alırsam x üzeri üç y üzeri dörde eşit olur. Bu ifadeyi buldum. O zaman x üzeri üçün karesi var burada. Yani y üzeri dördün karesi. Y üzeri sekiz bölü y üzeri üç. Tabanları aynı, üstleri çıkartın. Y üzeri beş. B tane. O zaman bunu şöyle yazabilir miyim? B tane üç üzeri x. Burada b'ler gidecek. O zaman üç üzeri x a'ya eşit. Burada üstleri topluyorduk. B tane x'in toplamı olacak. B çarpı x. Yani üç üzeri iki, üç üzeri iki, üç üzeri iki, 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 iki. Mesela üç tane olsa üç üzeri altı olacak gibi. Bununla B ile x'i çarptık. C bölü A. Bunu, bu ifadeyi buna böleyim, bir eksi B ile çarpayım diyor. O zaman üç üzeri x eksi b eksi x bu içerisi, yani üç x parantezinde b eksi bir çarpı bir bölü b eksi bir. B eksi birler gidecek. Cevap üç üzeri x. üç üzeri üçe eşitmiş. yirmi yedi. X o zaman üç olacak. Hangileri sıfıra eşit olamaz? Sıfırdan farklı sayılarmış bu arada. Şimdi burası sıfır olabilir. Burası sıfır olamaz. Burası da sıfır olabilir. Ama toplamları sıfıra eşit olamaz. Yani bir cevap şıklarımın içinde var. Şunlar gitti. Mutlak değer sıfıra eşit olabilir. Sıfıra eşit olabilir ama ifade sıfırdan farklıymış sayılar. O zaman bu sıfır olamaz. O zaman bunun toplamı da sıfıra eşit olmayacak. üçe bakmaya gerek yok arkadaşlar. Şıklara koymamışlar.
Gerçel sayılar. Şimdi bu nasıl olabilir? Yani bu yedi üzerine biz bir sayı koymuşuz. ikiye üzerine de bir sayı eşit. O zaman bu A ile C arasında bir oran var. Yani C A K dersek D de B K. Yani A'nın bir katı B'nin bir katı. Şimdi sadece bunu biliyorum. Hangileri daima doğrudur? Toplamları eşittir. Bunu bilemeyiz. Bir olanları eleyin. Farkları bunu da bilemeyiz. Çünkü şu an tek bildiğimiz bunlar birbirinin katı. A C'nin bir katı, B de D'nin aynı katı. A ile D'yi çarparsak, A ile D'yi çarparsak, B ile C'yi çarparsak. Şimdi A'ya ne demiştik? A kalsın. D'ye B K dedik. B çarpı C'ye de A K dedik. Burada K'lar gidecek. A çarpı B, A çarpı B. Yani bu kesinlikle doğrudur. Diğerlerini bilemeyiz. beş üzeri x'in karesi var burada. Dikkat ederseniz. Burada iki çarpı beş çarpı beş üzeri x çarpı beş üzeri y var. Şu onu iki çarpı beş yaptım. Burada da beş üzeri y artı birin karesi var. O zaman şu biri şuraya yazarsak, şunu gönderdik. iki çarpı beş üzeri x artı beş üzeri y artı bir. Bu size neyi hatırlattı? A eksi B'nin karesi birincinin karesi, çarpımlarının iki katı, ikincinin karesi. O zaman beş üzeri x eksi beş üzeri y artı bir sıfıra eşit. Bunlar birbirine eşit demektir. O durum, bu durumda x ile y artı bir birbirine eşittir. İlişki karşıya atın, x eksi y bire eşit. Şimdi burada da yine iki kare farkından yararlanacağız. Bunu iki üzeri dört x eksi bir, yani şöyle yazabilir miyim? Ya da dördün karesi bu. dört üzeri x eksi bir, dört üzeri x artı bir yazsam. Şunlar gidecek. Sonra bunu da yine iki üzeri x eksi bir, iki üzeri x artı bir yazsam. Şunlar da gidecek. Son durumda iki üzeri x eksi bir yedi oldu. Karşıya gitsin. iki üzeri x sekiz, x eşittir üç. Şimdi büyüğü küçüğe çeviriyoruz. Bunu on üzeri eksi beş yapacağız. Virgül bir tane sağa kayacak. sıfır nokta altı olacak. sıfır nokta altı. bir nokta sekiz ile toplandı. iki nokta dört çarpı on üzeri eksi beş. Alt tarafı da on üzeri eksi beş yapalım. Virgül bir tane sağa kaysın. Yani şöyle olacak. sıfır, sıfır, sekiz. Şunlar gitti. iki nokta dört bölü sıfır, sıfır, sekiz. Burada bir tane var virgülden sonra. Yanına bir sıfır ekleyeceğiz. iki yüz kırk bölü sekiz otuz olacak. Arkadaşlar diğer testte görüşmek üzere.